Mür esansiyel yağının bir başka faydası da genç görünen bir cildi teşvik etmesi ve cilde yatıştırıcı bir his vermesidir. Mür yağını cilt için kullanmak için günlük losyonunuza veya nemlendirici kreminize bir veya iki damla yağ eklemeyi düşünün. Mür yağını cilt bakımı rutininize dahil ederek özellikle günlük kullanıldığında ince çizgilerin ve kırışıklıkların görünümünü azaltmaya yardımcı olabilirsiniz. Mür yağı cilt için faydalarının yanı sıra tırnaklarınızın sağlığını iyileştirmeye de yardımcı olabilir. Mür yağının cilde faydaları. Mür yağı çatlamış veya çatlamış bölgeleri yatıştırarak sağlıklı cildin korunmasına yardımcı olabilir. Genellikle nemlendirmeye yardımcı olmak ve ayrıca koku için cilt bakım ürünlerine de eklenir. Eski Mısırlılar yaşlanmayı önlemek ve sağlıklı cildi korumak için kullandılar. 2010 yılında yapılan bir araştırma çalışması, mür esansiyel yağının topikal uygulamasının cilt yaralarının etrafındaki beyaz kan hücrelerinin yükselmesine yardımcı olduğunu ve daha hızlı iyileşmeye yol açtığını keşfetti. Antibakteriyel ve antifungal faydaları vardır. Tarihsel olarak mür esansiyel yağı yaraları tedavi etmek ve enfeksiyonları önlemek için kullanılmıştır. Ayak mantarı, ağız kokusu, saç kıran ve akne gibi küçük mantar tahrişlerinde hala şu şekilde kullanılabilir. Mür yağı belirli bakteri türleriyle savaşmaya yardımcı olabilir. Örneğin laboratuvar çalışmalarında Cereus enfeksiyonlarına karşı güçlü olduğu görülmektedir. Doğrudan cilde uygulamadan önce temiz bir havluya birkaç damla uygulayın. Mür yağı nasıl kullanılır? Uçucu yağ tedavisi binlerce yıldır kullanılmaktadır ve sağlık yararları için yağların kullanılması uygulamasıdır. Her uçucu yağın kendine özgü bir faydası vardır ve çeşitli rahatsızlıklara alternatif bir tedavi olarak dahil edilebilir. Genellikle yağlar solunur, havaya püskürtülür, cilde masaj yapılır ve bazen ağızdan alınır. Koku alıcılarımız beynimizdeki amigdala ve hipokampüsteki duygusal merkezlerin yanında yer aldığından kokular duygularımıza ve anılarımıza güçlü bir şekilde bağlıdır. Mür yağını havaya dağıtın veya soluyun. Belirli bir ruh halini elde etmeye çalışırken evin her yerinde kullanmak için uçucu bir yağ damıtıcı satın alabilirsiniz. Veya sıcak suya birkaç damla ekleyin ve buharı soluyun. Mür yağı, bronşit, soğuk algınlığı veya öksürük semptomlarını iyileştirmeye yardımcı olmak için hastayken de solunabilir. Yeni bir koku oluşturmak için diğer uçucu yağlarla da karıştırılabilir. Mür yağını doğrudan cilde uygulayın.
Mür yağını cilde uygulamadan önce jojoba yağı, badem yağı veya üzüm çekirdeği yağı gibi taşıyıcı yağlarla karıştırmak en iyisidir. Kokusuz bir losyonla karıştırarak doğrudan cilt üzerinde de kullanılabilir. Antioksidan özelliğinden dolayı yaşlanmayı geciktirme, cilt gençleştirme ve yara tedavisi için harikadır. Mür esansiyel yağı diğer malzemelerle harmanlandığında çeşitli doğal cilt bakım ürünleri yapmak için de kullanabilirsiniz. Örneğin cildi tedavi etmek ve tonlamak için ev yapımı tütsü ve mür losyonu yapmayı düşünün.